Selamlar selamlar, bir gündem videosuna daha hepiniz hoş geldiniz ve P U B G Mobile Pro League'in gerçek şampiyonu FastPay Wildcats oldu. Paraboy'dan yine müthiş bir rekor gördük. Bir ayrılık haberimiz var, bir ban haberimiz var. E M A'ya giden sekiz ekibi konuşacağız. Ben Gtrst, yanımda sevgili Scott, yine sizlerle beraberiz efendim. Scott'cığım hoş geldin, nasılsın? Günaydın mı desem, iyi geceler mi desem, iyi yolculuklar mı desem, hiç bilmiyorum. Ağzımız yüzümüz şiş, sabahın köründe biz burada ne yapıyoruz abi?
Abi yani kanal büyüsün, kanalda video olsun, işimiz aksamasın diye sabahın köründe kalktık ama e, ben de iyiyim, teşekkür ederim. Yani turnuvayı bitirdik. Ben de evime döneceğim artık. Oteldeki son yayınımız, son gündemimiz diyebiliriz. E, gayet güzel. Başlayalım o zaman.
Evet, yani gerçekten öyle. Ee, ben zaten eve geldim, direkt bayılmışım. Dümdüz bayılmışım yani. Ee, Pro League sonrası yorgunlukla beraber. Bir de bitince de işte çıktık, bir iki ziyaret yaptık. Seninle son bir görüştük, birazcık oturduk falan. Ya, güzel de muhabbet, sohbet döndü. Ee, bir ailemi gördüm, onlar İstanbul'a gelmiş falan. Benim için de P U B G Mobile yorgunluğu üstüne tam böyle pastadaki çilek dediğimiz mevzu yine gerçekleşti. Hemen konuya ge- giriyorum hiç lafı uzatmadan ki uzattım. FastPay Wildcats. FastPay Wildcats geçen yıl E M A'ya çıkamadığına üzüldüğümüz ekip bu yıl geldi, dominantlığını koydu ve şampiyon oldu. Avrupa biletini burada First Class'tan aldılar.
Yani business class gerçekten e, parçaladılar finalleri. Dört galibiyetle beraber hak ederek parçalaya parçalaya kazandılar. Bakıyorsunuz skor puanları normalde bizim en agresif dediğimiz takımlar Beşiktaş S iki G'den bile fazla. yüz bir skor puanı, yüz yirmi altı sıralama puanı almış bir FastPay Wildcats'ten bahsediyoruz ve öyle bir kimlik değiştirdiler ki finallere geçerken. Süper hafta sonlarında hatırlıyorsunuz. İkinci sayfada on ikinci ligden on altıncılığa kadar o sıralamadan hiçbir zaman kurtulamadılar. Üzerlerine yapıştı gerçekten o sıralama.
<laughs> Evet.
Ama geldiler finallerde çok farklı bir kimlik ortaya koyup galibiyetleri aldılar, şampiyon oldular. Tebrik etmek lazım. Biz de onların bu çıkışını bekliyorduk. Geçtiğimiz sene P M P L bir, P M P L iki sürekli bir, e, uğraşları, sürekli bir çabaları vardı. En sonunda o çabaların meyvelerini de topladılar.
Yani biz tabii ki Beşiktaş'ın özellikle ilk gün performanslarından sonra çok önde, çok avantajlı olduğunu söylemiştik. Chaos Next Rüya yine yakalayabilir, FastPay Wildcats yine yakalayabilir demiştik. Hem Chaos Next Rüya hem FastPay Wildcats geldiler, Beşiktaş'ı geçtiler. Burada tabii diğer ekiplerin de hakkını yememek lazım. Chaos Next Rüya ikinci sırada bitirdi. Beşiktaş üçüncü sırada bitirdi. İlk üçün ekstra bir önemi var mıydı? Tabii ki prestiji var, tabii ki ödülü var. Ee, şampiyon kadar olmasa bile.
Ama bu kadar avantajlıyken de bence daha güzel oynanmalıydı. Kalan iki takım açısından da söylüyorum. S iki G mesela kesinlikle konuşmamız gerekli. Diplerden gelip ilk sekize kalamıyor mu ya falan derken yine bir son gün itelemesi klasik yani P M G C'de de bu böyleydi. Maçları anlatırken de söyledim. Dördüncülüğe kadar geldiler. Ee, puan durumlarını zaten maç sırasında, maç sonrasında siz analiz masasında çok detaylı konuştunuz ama e, ben senin ilk sekize kalan ekiplerle ilgili genel yorumunu da bir almak istiyorum.
Yani aslında şöyle bir son güne dönmemiz lazım. Beşiktaş'ın otuz beş puan civarında bir farkı vardı ikinciyle Chaos Nexua'yla. Beşiktaş son günü o kadar kötü geçirdi ki Beşiktaş'ın liderle şu andaki farkı, şu andaki puan farkı neredeyse elli puan.
Evet. Hı hı.
elli iki puan olması gerekiyor.
elli iki.
Beşik elli iki, yani FastPay Wildcats üçüncüydü bir de bunları yaparken elli iki puan fark açmayı başardı. Şöyle bir baktığımızda kesinlikle burayı hak etmiyor dediğimiz herhangi bir takım yok. Dışarıda kalan ekiplere baktığımızda ligin kalitesinin ne kadar yukarıda olduğunu bir kez daha görüyoruz. Keza senin örneğin S iki G, yani ilk, ilk günü ikinci sayfada geçiriyor. İkinci gün sekizinciliğe kadar yükseliyor. Son günde geliyor on beş kill puanlı civarlarında bir galibiyet alıyorlar ve dördüncülüğe kadar çıkıyorlar. Yerlerini bırakmıyorlar. Yani Getso lig aşamasında defalarca kez eleştirdik. Ben gerçekten Getso'yu hiçbir şekilde acımadım. Ama onlar bu benim söylediklerimi, bizim söylediklerimizi birazcık daha, e, ders olarak kendilerine almışlar ve çok farklı bir Getso vardı. O agresifliği en sonunda gösterdiler. Yapmaları gerekeni yaptılar. Yine keza Surreal ilk günü seksen puanla bitirdi. İkinci günü çok kötü geçirdiler. Ama üçüncü gün geldiklerinde onlar da elli altmış puan civarlarında çekmeyi başarıp altıncı oldular. Yani Fireflux yine keza ikinci sayfadan buralara geldi. Acaba çıkamıyorlar mı? Regnum Carya ne yapacak diye derken onlar ikinci sayfayla biraz daha puan farkını yirmi küsürlere kadar çıkartıp rahat bir şekilde Avrupa'ya gittiler. Yani şunu söyleyelim. Biz zaten lig başında şunu söylüyorduk. Şampiyonluk adayı olarak geçtiğimiz senelerde dört beş takım sayarken bu sene belki on on iki takım sayabiliriz diyorduk. sekiz takım hak ederek buraya geldi. dört tane de köklü, tecrübeli oyunculardan oluşan büyük kulüpler var.
Ya orada ben şunu söyleyeceğim. İlk sekize giremeyen şimdi dört tane dediğin senin ekip ben bir sayayım. S M B, Popper Supremacy Blaze, Fenerbahçe, Good Guys ve Futbolist. Bunlardan üç tanesi aslında yeniden yapılanmaya gittiği için birazcık daha isimleri kalmıştı onların ağırlık olarak. Hani hep o işte bu formanın bir ağırlığı var dediğimiz ağırlık kısmı kalmıştı. Ee, ama diğer tarafta Good Guys'la ilgili belki farklı bir şey söyleyebiliriz. Onlar da yeni kuruldular ama hepsi çok iyi oyuncular ve çok tecrübeli oyunculardı. Onlardan beklenti bence diğer dördüne göre en azından, diğer, diğer üç ekibe göre daha yüksekti. Ha tabii ki ben bu takımlardan en az birinin, hatta belki ikisinin ilk sekize girmesini bekliyordum. İlk sekizden kimi çıkartacaksın dersen ona bir cevabım yok.
Yani şunu diyemiyorum. Şu iki takım ilk sekize girmemeliydi. Şansa girdiler. Onların yerine bu ikisi girmeliydi. Böyle bir şey yok. Zaten biz finallere başlarken de söylemiştik. Yani altı tane e, takım hepimizin kafasında var. Kim bunlar? Beşiktaş, S iki G, Chaos Next Rüya, işte Fireflux vesaire. Bunların yanına iki ekip daha olacak ama hangi iki ekip olacak? Bu iki ekip olmuş oldu.
<laughs>
Ee, ben Regnum Carya ile ilgili bayağı memnunum. Belki onu belirtebilirim. Onlar hani agresif oyun konusunda da gayet iyiler. Bunun yanında Avrupa takımlarına karşı da eğer birazcık daha bu eğim gücünü e, kullanabilirlerse sonrasında da güzel bir başarı elde edeceklerdir diye düşünüyorum. Aralarında tekrar şöyle kontrol edeceğim. yirmi küsür puanlık, yirmi yedi puanlık fark var dokuzuncuyla. Ben bu yüzden kesinlikle şey gibi düşünmüyorum. Yani diğer takımlara da üzülelim mantığıyla bakmıyorum. Eğer yirmi yedi puan fark varsa ilk sekiz ve ilk sekize kalamayan kadrolarda e demek ki bir şey bariz. Yani burada artık oturup da tartışmanın bence anlamı yok. Diğer taraftan ufak bir rekor var demiştik. Ne o rekor? Paraboy e, P E L'de Peacekeeper Elite League'de bir gerçekten şova imza attı diyelim artık. Toplam e, P E L boyunca bin beş yüz skora ulaştı. Bu şu demek oluyor. Bizim oyuncularımızdan birinin pubg Mobile Pro League'lerde bin beş yüz skor alması gibi bir şey toplamda. Hadi eski P M C O'ları da katalım.
Yani a- adam ayaklı makine, onu bir kere söyleyelim.
<laughs>
Yani yok işte e, en iyi dörtlünüzde kimi koyarsınız, yok suklar, sıvanlar bir şeyler. Abi tek gerçek Paraboy'dur, ben bunu söyleyeyim bir kere. Hiç kimse <laughs> alınmasın, gücenmesin. Paraboy gerçekten hak ederek oynadı. Yani gördüğünü vuruyor abi adam. Rekorları da tabii ki imza atacaktı. Niceleri gelecektir, hatta böyle ulaşılamayacak rekorlara kadar çıkabileceğini de düşünüyorum ben.
Yine tabii ayrılık ve ban haberleri demiştik. Ee, Galatasaray tarafında Sakibuse üç aylık bir e, profesyonel turnuvalardan ban yedi. Neden? Yaptığı uygunsuz sosyal medya paylaşımlarından dolayı, uygunsuz dille yaptığı sosyal medya paylaşımlarından dolayı. Diyecek bir şey yok. Bununla ilgili zaten benzer şeylerle ilgili konuşmuştuk ama böyle de bir durum var. Artık yani ben bunu hep söylüyorum. Ben bunu ilk geldiğim günden beri söylüyorum. Bütün oyunculara söylüyorum. Dillerini düzeltmeleri lazım. Şu yorum çok fazla geliyor. Abi bilmem kim de yapıyor, o da yapıyor, bu da yapıyor, şu da yapıyor falan. Ya hepsinin vakti <laughs> gelecek arkadaşlar. Hepsinin vakti gelecek. Bir de şey gibi olmuyor. Yani benim sana küfretmemle sokaktan <laughs> geçen bir insana küfretmem tabii ki aynı şey değil. Yani o topluluk içinde belli kurallar dahilinde bunun e, yapılması lazım. E, bu banların gerçekleşmesi için. Ayrılık konusunda e, yine hızlı bir şekilde araya girelim. E, Sefir ve X-Rox da Galatasaray'dan ayrıldılar. Şu anda tek bir isim Galatasaray kadrosunda tuttu. üç oyuncusuyla yollarını ayırdı. Yine Sakibuse ile zaten ayırmışlardı. E, çok hızlı aksiyon aldılar orada da. Hatta bu ban mevzusu gelmeden önce yollar ayrılmıştı diye biliyorum Galatasaray tarafında. Bakalım seneye ne yapacaklar? Yani bu arenada Galatasaray iki yıldır boy gösteriyor ama bir türlü istediğini elde edemiyor. Ne yazık ki onlar e, sürekli dibe oynayan bir takım oldular. Evet tamam, Galatasaray'ın bir ismi var. Diğer sporlarda da e, genel işte hepimizin bildiği klasik sporlarda da başarılı bir kadro ama gerçi bu sene tartışılır.
Çok takip etmesem de. Burada o dinamizmi yakalayamadılar. Ben ne olacak merak ediyorum. Şimdi E M A'ya giden sekiz takım diyorum ben sürekli E M A'ya, E M A'ya diye. Ama orada senin bir düzeltmek istediğin nokta vardı. Girmeden önce de konuşmuştuk. Orayı sana bırakayım. Ben çünkü yani insanlar çok alıştığı için E M A demeye devam ediyorum. Ama E M A değil.
Yani E M A değil artık, Avrupa Şampiyonası. Bunu bir oturtmamız gerekiyor artık. Çünkü E M A oynarken C I S bölgesi, kendi ligimiz Türkiye Ligi ve Arap bölgesindeki takımlarla beraber oynuyorduk. Artık Arap bölgesi bizim turnuvalarımızdan çıkartıldı. Farklı bölgeye geçti. Biz Avrupa Şampiyonası olarak C I S normal şartlarda tabii ki C I S, Türkiye ve Avrupa olarak oynuyorduk. C I S bu sene olmayacağı için sekiz Avrupa takımı, sekiz Türk takımı ile beraber bir Avrupa Şampiyonası oynayacağız. Bunu da düzeltmek lazım.
Yani buradan Starfall'u, Sandstorm'u, Cody'yi, Mustafa'yı hepsini çok özleyeceğiz tabii ki. Eskiden Arap Caster'larla da beraber maç anlatıyorduk efendim. Arada storylerimizde paylaşıyorduk. Birbirinden müthiş insanlardı. Ne olur sonraki turnuvalarda, Dünya Şampiyonası'nda, işte daha sonraki basamaklarda denk geliriz diye düşünüyorum. Yani gidemeyen ekiplerle de ilgili konuştuk. Şimdi önümüzdeki süreçte bir kısa boşluk olacak. Nasıl bir kısa boşluk olacak? E M A Mayıs'ın ortasında başlıyor. Hani her hafta her hafta turnuva gibi bir durum söz konusu değil. Orada üç günlük dört günlük bir program var. Yine toplam yirmi yirmi beş maç bandında oynanacak. Biz vakti geldiğinde onunla ilgili de yine bir e, hazırlık yaparız. Yine bir gündem videosu çekeriz diye düşünüyorum. E, o zamana kadar ekiplerin hazırlıklarını bitirmesi ve kendilerini bir daha bir yenilemeleri, taktiklerini bir yenileyip scrimlerini atmaları lazım. E, bizden bugünlük bu kadar mı diyelim?
Bu kadar diyelim. Her şeyi konuştuk.
Evet, sana da şimdiden iyi yolculuklar. Biz buradan çıkacağız. Ayılabilirsek eğer bir paintball'a gideceğiz.
İnşallah.
Bir paintball'a gideceğiz. Şampiyonu da söylemek istiyorum ben tabii ki. Sevgili Erman Yaşar şampiyonumuz oldu efendim. Ee, Sencer ikincilikle onu takip etti. Ben üçüncüyüm. Sen dördüncüsün. Sinan <laughs> beşinci. Bugün e, müthiş bir etkinlik bizleri bekliyor. E-sporcularla dört ve dört ya da altı ve altı bir kapışmamız var. Herkes kendine çok iyi bakıyor. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmuyorsunuz. Abone olursanız beni mutlu edersiniz. İyi geceler, günaydın, bye.